Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Gaziantep mutfağının meşhur yoğurtlu patates yemeğini yapacağız. 1,5 su bardağı nohutu önceden ıslatmıştım. 500 gram kuşbaşı etimiz var. Üzerine 1,5 litre su ekleyelim ve pişirelim. 1 kilogram patatesleri küçük küçük doğrayalım, küp küp. Bu şekilde olacak küçüklüğü. İstediğiniz şekilde doğrayabilirsiniz. Üzerini kapatacak kadar su ekleyelim ve haşlayalım. Evet, patatesimiz haşlandı. Altını kapatıyoruz. Nohutla etimiz de pişti. Şimdi ikisini buluşturalım patatesle birlikte. Evet. Nohut, et, patates hepsini aynı tencereye aldık. Şimdi 1 kilogram yoğurdumuz var. Ben biraz yoğurtlu seviyorum bu yemeği. Gerçekten yoğurtlu daha güzel oluyor. Siz de istediğiniz miktarda kullanabilirsiniz. 1 kilogram yoğurt kullandım. 1 yemek kaşığı un. 1 yumurta ekliyoruz. Karıştıralım. İyice çırptıktan sonra ocağa alalım. Ve altını açalım ocağımızın. Elimizi çekmeden güzelce karıştırmaya devam edelim. Ben bu şekilde yapıyorum. Annemden bu şekilde gördüm. Hiç zor gelmiyor bana. Eğer siz zorlanıyorsanız yoğurdunuza yemeğin suyundan alarak karıştırarak da ekleyebilirsiniz patates ve nohutun üzerine. Bu şekilde kaynayana kadar karıştırıyorum. Kesilmemesi için elimizi çekmiyoruz. Evet, kaynadıktan sonra nohut ve etle birlikte yoğurt suyumuzu da karıştırıyoruz.
Evet, nohut, et ve patatesle yoğurtlu suyumuzu karıştırdık. Şimdi üzerine 2 tatlı kaşığı kadar tuz ekleyelim. Siz yetercesi kadar da ekleyebilirsiniz. Yarım çay bardağı kadar sıvı yağ, üzerine de 2 tatlı kaşığı nane ekledim. Ve yemeğimizin üzerine gezdirelim. Gerçekten çok harika, çok lezzetli bir yemek. Biz çok seviyoruz. Yaptığım zaman böyle çok yapıyorum. 2 gün yiyoruz. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Yemeğimizin tanelerinden nohut, et, patateslerini kasemize aldık. Şimdi üzerine yavaş yavaş suyundan ekleyeceğim. Gerçekten harika bir tat. Bıkmadan 2 gün, 3 gün üst üste yediğim çok lezzetli bir yemek. Mutlaka yapmanızı tavsiye ediyorum. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Videolarımızı beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, beğeni yapmayı, yorum yazmayı unutmayınız.